Arkadaşlar merhaba. Bugün demokrasiden bahsetmek istedim size <laughs> biraz. Ee, demokrasi e, sanıldığının aksine çoğunluğun e, isteklerinin uygulandığı bir sistem değildir. Ee, azınlıkların haklarının sonuna kadar savunulduğu ve korunduğu bir sistemdir. Çoğunluğun e, isteklerinin yapıldığı sisteme çoğunluğun otokrasisi denir. E, şu an memleketimizde bir demokrasi algı sorunu yaşanıyor. E, bence tüm dünyada da böyle bir sorun var. E, insanlar demokrasiyi oylarız, yüzde elliyi geçen ne diyorsa onu yaparız gibi algılıyor ama bu yanlış bir e, e, demokrasi bilinci. E, ama size başka bir şey e, söylemek istiyorum. Ben demokrasiye inanmıyorum. <laughs> Ben demokrasiyi daha çok Sokrates gibi e, değerlendiriyorum. E, yani e, devlet yönetiminden anlamayan insanlara e, devlet yönetimi konusunda fikirlerini sormak ve bu konuda oylama yapmak bana saçma geliyor. E, şöyle düşünün, sizin bir şirketiniz var, genel müdür seçeceksiniz. Bunu herhalde e, ciddi bir e, danışmanlar heyeti kurarak, e, bilir kişileri toplayarak ya da e, yöneticilerinizin arasından en etkin ve yetkin insanı seçerek yaparsınız. E, gidip e, şirketin personeline e, oylamayla karar vermezsiniz. E, ya da bir e, gemi seyahatindesiniz. E, kaptan öldü, mürettebata sormazsınız kaptan kim olacak diye, değil mi? Ee, Sokrates şöyle söylüyor. Ee, kitap okumasını bilmeyen bir insana hangi kitabı okumak istersin diye sormak demokrasidir. Ee, daha derine, derinlemesine bir e, tespitleri var tabii ki de ama demokrasi böyle bir şey. Demokrasi e, tek cümleyle azınlıkların haklarının sonuna kadar korunduğu ve e, verildiği bir yönetim sistemi.